Merhum Profesör Doktor Kenan Taştan'ın ilginç bir yazısını aktaracağız. Yazıda bir annenin feryadı ve çocuk taziyenamesiyle gelen uyanış başlığı kullanılmış ve yazı Sağlık Sen anı yarışmasında Türkiye birincisi olmuş ayrıca ek bir bilgi olarak. Yazıda şunları ifade ediyor merhum Taştan: bazı musibetler vardır, hayır mı şer mi olduğu sonradan anlaşılan. Önceleri büyük bir şermiş gibi algılanıp arzın tüm genişliğine rağmen bu musibeti yaşayanlara yeryüzünün dar geldiği anlar. Şahit olduğum vaka işte bu türden. Edirne'de asistanlık yaptığım dönemlerdi. Uzmanlığımın bitmesine az kalmış, psikiyatri rotasyonunun sonlarına gelmiştim. Kızımın sınıf öğretmeninin tek çocuğu okula giderken trafik kazası geçirmiş ve üzeri gazetelerle örtülü bir vaziyette yerde yatarken annesine haber verilmiş ve anne bunca yıl üzerinde titrediği evladını o halde görünce büyük bir bunalıma girmişti. Bu olay Edirne'nin yerel gazetelerinde boy boy verilmişti. Bu olaydan sonra anne ve baba bozulan ruh sağlıklarını düzeltmek için birçok psikologa ve psikiyatriste gitmelerine rağmen iyileşmek bir yana daha da kötüleşmişlerdi. Durumlarının daha kötüye gitmesi üzerine bir gün kızımın öğretmeni bana kızımla haber gönderdi. Benim müsait olmam durumunda acilen görüşmek istediğini kızıma söylemiş. Kızımın öğretmeniyle çok sık olmasa da kızımın durumunu sormak için ara sıra görüşürdük. Farklı dünyevi görüşlerde olmamıza ve bu konuda zaman zaman tartışmamıza rağmen kendisinin dürüstlüğünü ve açık sözlülüğünü severdim. Bildiğim kadarıyla da okulda tüm öğrenciler ve öğretmenler tarafından sevilen, cana yakın ve idealist bir öğretmendi. Bu özellikleri kendisine saygı ve sevgi beslememe neden olmuştu. Yaptığı işi iyi yapan, öğrencileri ve öğrencilerinin sorunlarıyla birebir ilgilenen çok müşfik bir insandı. Bu nedenle çok yoğun olmama rağmen istediği zaman mesai dışı olmak kaydıyla görüşebileceğimizi kızım vasıtasıyla ilettim. İki gün sonra öğle yemeği arası Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde beni ziyarete geldi. Onu görünce bir an çok şaşırdım. O hayat dolu, güler yüzlü, cana yakın kadın gitmiş, yerine avurtları çökmüş, beli bükülmüş, gözlerinin feri sönmüş, bakışları donuk biri vardı. Kısa bir klasik hal hatır faslından sonra lafı uzatmadan direkt olarak konuya girdi. Doktor bey, zamanınızın kısıtlı olduğunu biliyorum. Sizi öğle yemeğinizden de alıkoyduğum için özür dilerim. Fakat çok kötüyüm.
Kızımın trafik kazası sonucu öldüğünü biliyorsunuz. Bu nedenle uzun bir süredir psikologlara, psikiyatristlere gidiyorum ama nafile. Her gittiğim psikolog bu doğanın kanunu, bir gün elbet biz de öleceğiz gibi laflar ediyor ve benim bu duruma alışmam gerektiğini söylüyor. Her gittiğim psikiyatrist ise bana farklı farklı antidepresan ilaçlar veriyor. Ne psikologlardan ne de psikiyatristlerden fayda göremedim. Size yalvarıyorum, bana bir çıkış yolu gösterin. Çok kötüyüm doktor bey. Böyle giderse çıldıracağım. Ne olur yardım edin. Son çare olarak size geldim. Yoksa neler yapabileceğimden korkuyorum. Bir an karşımdaki insana kendi referanslarımı kullanarak bir şeyler anlatmayı istedim ama bu ona saygısızlık olabilirdi. Onun bu zor anından istifade edip sanki ona kendi fikirlerimi empoze etmek anlamı taşıyabilirdi. Onun için yapmayı düşündüğüm şeyden vazgeçtim. Estağfurullah Devrim Hanım. Elimden geleni yapmaya çalışırım. İsterseniz psikiyatri anabilim dalında görevli hocalardan biriyle konuşup sizi onunla görüştürebilirim. Ne dersiniz? Filan profesörüm diyorsunuz. Evet, o veya herhangi biri. İsterseniz tabii. Ona da gittim doktor bey. Ona da gittim. Bana Xanax bir miligram, bir miligram ve Lustral elli miligram haplarını verdi. Bu ilaçlar beni uyuşturmaktan başka bir işe yaramadı. Bu ilaçları aldıktan sonra sersem sersem gezmeye başladım, o kadar. Doktor bey, siz mütedeyyin bir insansınız. Kızınızdan biliyorum bunu. Kendi kendime elimde olmadan sık sık şu soruyu soruyorum. Eğer Allah varsa neden benim kızımı aldı? Neden doktor bey, neden? Dünyada bunca hırsız, uğursuz, ahlaksız varken neden benim kızımı aldı? Neden onlardan birini değil de benim kızımı aldı? Bu adalet mi doktor bey? Bizim kime ne zararımız var? Kızımın kime ne zararı vardı? Neden benim kızım? Şimdi o toprak altında ne yapıyordur? Soğuk havalarda üşüyor mudur? Biliyor musunuz doktor bey? Soğuk havalarda Buçuktepe'deki mezarlığa gidip onun mezarının üstünü battaniye ile örtüyorum. Üşümesin diye. Geceleri şimşek çaktığı, gök gürlediği zaman uyuyamaz, eşimle benim yanıma gelirdi. Şimdi şimşek çaktığında ne yapıyordur acaba? Ben kızımı ebedi olarak kaybettim doktor bey. Kınalı kuzumu, selvi boylumu bir daha göremeyeceğim. Ben bu acıyla nasıl yaşarım? Hem niye yaşayayım ki? Ne için yaşayayım ki? Ne olur bana bir çare. Beni en iyi anlayabileceklerden biri sizsiniz. Sizin de kız evladınız var. Siz de çocuk sahibisiniz. Devrim Hanım, sizin bakış açınızla bu kadar üzülmeniz, kendinizi kötü hissetmeniz çok doğal. İnsan hayatta en sevdiği varlığını kaybeder ve bir daha da onu göremeyeceğine inanırsa, o zaman yaşadığınız bu sıkıntılar bitmese de azalır ve siz bu sıkıntılarınızın üstesinden gelebilirsiniz. Aslında, bir dakika doktor bey, siz şimdi kızıma yeniden kavuşabileceğimi ama bunun benim bakış açımla mümkün olamayacağını mı ima ediyorsunuz? Karşımdaki insanın çok zeki olduğu belliydi.
Ancak bu benim için avantaj da olabilir, dezavantaj da. Bu büyük oranda benim yaklaşımıma bağlıydı. Avantaj olabilirdi çünkü ne demek istediğimi zorlanmadan anlayan çok zeki biri vardı karşımda. Dezavantaj da olabilirdi çünkü söyleyeceklerime çok yabancı olan ve benim inandığım referanslara inanmayan biri vardı karşımda. En ufak bir yanlış kelime veya cümlemde anlatmaya çalıştığım, vermeye çalıştığım mesajı veremeyebilirdim. Ona modern psikiyatrinin yaklaşım tarzıyla çözüm aramaya çalışmamın havanda su dövmek kabiliğinden olacağının farkındaydım. Zaten o da bu durumdan fayda görmediğini kendisi söylüyordu. Kısa zaman içinde Edirne'deki neredeyse tüm psikolog ve psikiyatristlere gitmişti. Hatta Edirne'de gidebileceği en üst merci olan Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesi Psikiyatri Anabilim Dalı hocalarından olan profesöre bile muayene olmuştu. Biraz sıkılarak, biraz da çekinerek ona farklı bir kanaldan yaklaşmayı düşündüm. Aslında yapmaya çalıştığım şey çok riskliydi. O zaman diliminde vermeye çalışacağım örneği anlarsa ne alaydı. Çünkü bu konuda benim o an için bilgi dağarcığım bundan ibaretti. İçimden Bismillah diyerek başladım konuşmaya. Devrim Hanım, müsaade ederseniz bu yaşadığınız olayı ve çıkış yolunu size bir metaforla anlatmak istiyorum. Daha doğrusu size bir yer okumak istiyorum. Sonra bu okuduğum hikayenin yorumunu birlikte yapabiliriz isterseniz. Tabii doktor bey, Devrim Hanım'ın bana hangi sebeple geleceğini bildiğim için kırmızı kaplı kitaplardan olan çocuk taziyenamesini anlatan küçük kitapçığı yanıma almıştım. Onu çıkardım ve dilimin döndüğünce başladım yarı okuyup yarı anlatmaya. Zamanı birinde bir adam bir zindana düşmüş. Sevimli bir çocuğu varmış ve onu da zindanda adamın yanına göndermişler. O çaresiz adam hem kendi sıkıntısını çekiyormuş hem de çocuğunun rahatını sağlayamadığı için onun zahmetiyle üzülüyormuş. Sonra merhametli bir padişah ona bir elçi göndermiş ve adama hitaben şu çocuk gerçi senin evladındır fakat benim de idarem altındadır. Onu ben alacağım, güzel bir sarayda beslettireceğim demiş. O adam çocuğunun zindandan alınıp saraya götürülmesi karşısında ağlamış, üzülmüş ve benim teselli kaynağım olan evladımı vermeyeceğim diye diretmiş. Ona arkadaşları senin üzüntün manasızdır. Eğer sen çocuğa acıyorsan, çocuk şu kirli, pis, karanlık zindan yerine buradan daha rahat bir saraya gidecek. Eğer sen kendin için üzülüyorsan, çocuk burada kalsa geçici ve şüpheli bir menfaatinle beraber çocuğun çekeceği sıkıntılardan daha çok sıkıntı ve elem çekeceksin. Eğer padişahın sarayına gitse çocuk, sana bin menfaati var. Çünkü padişahın merhametine sebep olur, çocuğun sana şefaat eder.
Padişah onu seninle görüştürür. Elbette sizi görüştürmek için çocuğunu tekrar zindana göndermeyecek, seni zindandan çıkarıp çocuğunun olduğu saraya gönderecek, çocukla görüştürecek. Ancak bunu bir şartla yapacak, padişaha emniyetin ve itaatin olması şartıyla. Ara ara göz ucuyla Devrim Hanım'ın okuduğum bölümden etkilenip etkilenmediğini kontrol ediyordum. Fakat yüzünün nötr hali bunu anlamama imkan tanımıyordu. Çektiği sıkıntılardan olsa gerek yüzünde herhangi bir duygu emaresine işaret eden mimiklere rastlamak pek mümkün değildi. Ben bu duygular içerisindeyken okuduğum yerin izahına gelmişti sıra. İşte bu hikayede anlatıldığı gibi Devrim Hanım, senin gibi çocuğu ölen insanlar şöyle düşünmeli. Benim ölen çocuğum masumdur. Onu yaratan ise çok bağışlayıcı ve koruyucudur. Benim sevgi ve merhametimden çok daha fazla çocuğumu seven ve ona merhamet eden zat çocuğumu yanına aldı. Dünyanın sıkıntılı zahmetli zindandan çıkarıp cennetin en yüksek makamına gönderdi. Çocuğuma ne mutlu. Şu dünyada kalsaydı kim bilir ne sıkıntılar çekmeye devam ederdi. Devrim Hanım araya girdi. Bir dakika, bir dakika doktor bey, bir dakika. Siz şimdi benim çocuğum toprak olmadı, hiçliğe yokluğa gitmedi, onu benden daha çok seven ve koruyan birinin yanına mı gitti demek istiyorsunuz? Yani onunla tekrar görüşebileceğimi mi söylüyorsunuz? İçimden fe subhanallah dedim. Bu örneği ben onun anladığı şekilde anlamak için defalarca okumuş, sözlük karıştırmış ve bir bilene sormuştum. Oysa daha ilk okuyuşta ne denilmek istendiğini hemen anlamıştı. Evet, aynen söylediğiniz gibi ama yani ben çocuğumu bir daha görebilecek miyim? Onu koklayıp öpebilecek miyim doktor bey? Bütün bunları beni teselli etmek için söylemiyorsunuz değil mi? Devrim Hanım, heyecanınızı anlayabiliyorum. Ama bunları ben söylemiyorum. Bunları aldanmaz ve aldatmaz olan, yarattığı kuluna karşı en merhametli olan, sizi de, kızınızı da, beni de yaratan alemlerin Rabbi olan Allah söylüyor. Bununla birlikte cümleye dikkat ederseniz, her ne olursa olsun sizi görüştüreceğim demiyor. Burada dikkat edilmesi gereken en önemli nokta bu. Bu kavuşmayı, bu buluşmayı bir şarta bağlıyor bizi yaratan. O şart neydi doktor bey? Kızımla yeniden görüşmenin şartı neydi? İsterseniz şu kısacık imgesel örneği açıklayarak başlayalım ve sonunda da sizin sorunuza cevap verelim. Buradaki zindan dünya hayatına tekabül ediyor. Zindanda çekilen sıkıntılar da dünya hayatının sıkıntılarına işaret ediyor. Padişahın gönderdiği adam peygamberimizdir. Yani Muhammedül Emin aleyhissalatü vesselam. İnsanların en doğru sözlüsü ve en emin olanı. Padişah ise tüm evrenin yaratıcısı, idare edicisi, kanun koyucusu ve koyduğu kanunlara uyulmasını isteyen Allah.
Padişahın çocuğu zindandan alıp sarayına yerleştirmesi ve oradaki tüm nimetlerden yararlandırması ise ahiret hayatına ve cennet nimetlerine işaret ediyor. Padişahın zamanı gelince evlatla anne babayı kavuşturması ise çocuğun anne ve babasına şefaat ederek cennette anne ve babasıyla birlikte olmasına işaret ediyor. Gelelim sizin sorduğunuz sorunun cevabına. Tabii ki Cenab-ı Hak tüm bunları bir şarta bağlamış. O da evladı alınan anne ve babanın padişaha yani Cenab-ı Hakk'a kesin itimat ve itaat etmesi şartına. Çünkü Allah adildir. Adaletli iş yapar, haksızlık yapmaz. Hakimdir, tüm işleri hikmetlidir, abes iş yapmaz. Rahimdir, kullarına rahmetiyle muamele eder, zulmetmez. Ben bunları anlatırken Devrim Hanım'ın uzaklarda bir yerlere daldığının farkına varmıştım. O anlattığım bir yere takılı kalmıştı. Bu onun her halinden belli oluyordu. Bir ara durdu ve belli belirsiz bir ses tonuyla adeta mırıldanırcasına. Kızımı bir daha görebileceğim demek. Ama bunun bir şartı var ha. Keşke bu söylenenler doğru olsa. Keşke inanabilsem. Keşke, ah keşke. Bir ara bir suskunluk oldu aramızda. O belli ki anlatılanların doğruluğunun muhasebesini yapıyordu kendi içinde. Bense bu anlattıklarımla yetinmesi için dua ediyordum içimden. Bir atımlık barutum vardı ve onu kullanmıştım. Eğer üsteler ve soru sorarsa bilimsel verilerden, modern psikiyatrik yöntemlerden başka elimde bir şey yoktu. Kısa bir süre sonra bana döndü ve şu okuduğunuz kitabı nereden alabilirim? Adını ve yazarını şu kağıda yazar mısınız? Diyerek çantasından bir kalem ve kağıt çıkardı. Ben de okuduğum kitabı kendisine uzattım. Bu size hediyem olsun, buyurun. Kesinlikle kabul etmem. Bana nerede bulacağımı söylemeniz yeterli. Zaten size yeterince yük oldum. Devrim Hanım, bu kitabı almanız sizin için değil benim için önemli. Çünkü benim inancıma göre birine hediye vermek sünnettir. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sıkça yaptığı ve tavsiye ettiği bir uygulama. Bu sayede ben bir sünneti yerine getirmiş olacağım ve karşılığında sevap kazanacağım. Siz de bana bir sünneti uygulama fırsatı vermiş olacaksınız. Ya öyle mi? Peki alayım o halde. Size çok teşekkür ederim. Bana zaman ayırdınız. Hepsinden önemlisi yaşadığım bu ruh halini yargılamadan ve beni kınamadan dinlediniz. Çok teşekkür ederim. O gün Devrim Hanım'dan ayrıldıktan sonra uzunca bir süre onunla görüşme imkanımız, fırsatımız olmadı. Benim yoğun nöbetlerim ve mesaimin de bunda etkisi olmuştu ama asıl sebep onun beni aramasını istiyordum ve nitekim öyle de oldu. Aradan iki buçuk ay geçmişti yaklaşık. Bir cumartesi günü evde otururken Devrim Hanım'ın eşi olduğunu öğrendiğim Haydar Bey beni telefonla aradı ve akşam çay içmeye beklediklerini söyledi. O gün akşam olmasını adeta iple çektim.
Devrim Hanım'ın son halini çok merak ediyordum. Ara ara kızıma sorduğum soruların cevapları bana tatmin edici gelmiyordu. Aynı zamanda kızının da öğretmeni. Akşam olup da Devrim Hanımların kapısının zilini çaldığımda kapıyı ilk kez gördüğüm eş açmıştı. Haydar Bey oldukça mütevazi bir şekilde beni içeri davet etti. İçeri girdiğimde gözlerinin feri gitmiş, umutsuzluktan omuzları çökmüş bir bayan yerine gözleri ışıl ışıl parlayan kendisinden emin bir bayanla karşılaşmıştım. Devrim Hanım'daki bu bedensel olumlu değişikliğin konuştukça ruh haline de yansımış olduğunu görebiliyordum. Muhabbetimizin koyulaştığı ve çaylarımızı yudumladığımız bir anda Devrim Hanım bana, "Doktor Bey, size bir şey göstermek istiyorum" dedi. Çaylarımızı sehpaya koyduk ve oturma odasından salona hep birlikte geçtik. Salonun gayet sade ama zevkli döşendiği belliydi. Salondaki en geniş duvarda çerçeveleri son derece kaliteli ahşaptan yapılma kızının resmi ve yanında da el yazısıyla itinalı bir şekilde yazılmış çocuk taziyenamesini görünce birden çok duygulandım. Bu iki çerçeve o kadar büyüktü ki salona giren kişinin ilk dikkatini bunlar çekiyordu. Doktor Bey, Allah sizden razı olsun. Size geldiğim o gün bunalımın doruk noktasındaydım. Pardon, doruk noktasındaydık. Eşimle birlikte intihar etmeye karar vermiştik. Stefan Zweig'i bilirsiniz. Yahudi asıllı Avusturyalı yazar altmış bir yaşında karısıyla beraber intihar etmişti hani. Yaşadıkları bunalımlı hayattan çıkış yolu olarak intiharı seçmişlerdi. Bizim eşimle en sevdiğimiz yazarlardandır kendisi. Ayrıca Sigmund Freud'dan bahsetmeme gerek yok sanırım. Meşhur nöroloji uzmanı ve psikanalizin babası, o da intihar etmişti. Hatta bunu bir doktor yardımıyla yapmıştı galiba. Siz ötanazi diyorsunuz. Biz de kızımız vefat ettikten sonra yaşadığımız bu hayatın ne kadar anlamsız olduğuna karar vermiştik. Çözümü de bizce malumdu tabii. Bu ızdıraptan kurtulmak. Bunu da en sevdiğimiz yazarların yaptığı gibi yapmaya karar vermiştik. Umudun olmadığı yerde yaşam ızdıraptan ibarettir doktor bey, bilirsiniz. Ancak o gün bana okuduğunuz o çocuk taziyenamesinde ebedi olarak kaybettiğimizi ve bir daha göremeyeceğimizi düşündüğümüz yavrumuza kavuşmanın bir yolunu gösterdiniz bize. O gün eve gelir gelmez eşime bu olaydan bahsettim ve bana hediye ettiğiniz kitabı eşime de okudum. Gözyaşları içinde ilk kez o gün eşimle sabaha kadar kabus görmeden bir uyku çektik. Hatta rüyamda kızımı gördüm. Gerçi rüyayı tam teferruatıyla hatırlayamıyorum ama kızım çok neşeliydi rüyada. O günden sonra artık her sabah işe gitmeden önce, işten geldikten sonra ellerimle yazdığım bu çocuk taziyenamesini okuyoruz.
Biz kızımıza ebedi olarak kavuşmak için intihar etmeyi düşünürken siz bunun ebedi ayrılık olduğunu bize gösterdiniz. Ona kavuşmak için gerekli şartı size sorduğumda padişaha itimat ve itaat olduğunu söylemiştiniz hatırlarsanız. Yalnız bana verdiğiniz kitabın yazarının başka kitapları olduğunu bu kitabı almaya gittiğim kitapçıda gördüm. O yazarın tüm kitaplarını aldım. Siz külliyat diyorsunuz. Esas branşımın felsefe olması bu kitapların dilini daha kolay anlamama neden oldu. Bir buçuk ay içerisinde tüm kitapları okudum ve şunu gördüm. Kızıma kavuşmak için padişaha itimat etmek gerek şart ama yeter şart değil. Bunun üzerine eşimle her akşam mesai sonrası okuduklarımızın kritiğini yaptık. Biliyor musunuz, eşimle ben bir haftadır namaza başladık doktor bey. Padişah itimat, ardından bizi ister istemez itaat etmeye zorladı. Yalnız buradaki zorlamayı yanlış anlamayın. Biz eşimle eskiden beri her fikrin bir namusu olduğuna inanırız. O da inandığın gibi yaşamakla gerçekleşir ancak. İşte bu sebepten dolayı eşimle bir hafta önce karar aldık ve namaza başladık. Eğer bizi yaratana itimat edeceksek emirlerine de itaat etmemiz gerekirdi. Biz de öyle yaptık. Devrim Hanım tüm bunları anlatırken duygulanmış ve gözyaşlarıma hakim olamamıştım. Ne kadar içten ve samimi anlatıyordu. Bir ara tüm bu yaşadığımız olaylardan sonra burada Edirne'de kalamayacağımızı anladık. Burada her yerde kızımın anısı var. Bu da beni ve eşimi ister istemez çok yaralıyor. Onun için tayin istedik. Tayinimiz Burdur'a çıktı. Allah nasip ederse önümüzdeki ay taşınıyoruz. Size teşekkür etmek için ve helallik dilemek için sizi çağırdık. Bir de size çam sakızı çoban armağanı şu küçük hediyeyi vermek istiyoruz. Bana uzatılan paketlenmiş hediyeyi önce almak istemedim. Ama Devrim Hanım'ın bana hediyeleşmek sünnettir doktor bey, unutmayın demesi üzerine fazla direnmeden hediyelerini kabul etmek zorunda kaldım. Eve geldiğimde ilk işim bana verilen hediye paketini açmak oldu. İçinden bir adet Lemalar kitabı çıktı. İlk sayfasında itina ile yazılmış şu cümleler vardı. Hayatımızı değiştiren bu eserlerle bizi tanıştırdığınız için size minnettarız. Bize hayatın gerçek sırrının itimat ve itaat olduğunu öğreten sevgili doktorumuza en içten duygularımızla. Devrim Haydar Çalışkan. Evet, hikaye son buluyor burada ve böylece imanlı bir doktorun, hele hele Risale-i Nur'u bilen ve onun diliyle, üslubuyla hastalarına muhatap olan Risale-i Nur'daki Kur'ani ilaçları yine Risale-i Nur metoduyla ve üslubuyla onlara ulaştıran gayretlerinin nasıl neticeler verdiğinin çok manalı, çok ibretli, çok güzel bir örneği. Bu vesileyle Hem Çalışkan ailesini tebrik ediyoruz, hem de Kenan Bey'i bir kez daha rahmetle yad ediyoruz. Onun bu hizmeti bile ona yeter aslında. Çünkü bir kişinin sizin vasıtanızla, vesilenizle imana gelmesi bütün dünyadan ve içindekilerden daha hayırlıdır buyuruyor sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Kenan Bey bu görüşmeleriyle bu aileyi içine düştüğü bunalımdan kurtaran bir hizmet ifa etmiş ve Risale-i Nur'la onları tanıştırmış ve Risale-i Nur'la imanlarını kurtararak huzura kavuşmuşlar ve kaybettikleri biricik kızlarına kavuşmanın, ebedi alemde kavuşmanın yolunu da keşfetmişler. Bu hizmetlerin herkes tarafından bilinmesi, duyulması, örnek alınması ve bu metotla, bu dille, bu üslupla, bu manada arayış içerisinde olan ve çok şiddetli bir manevi ihtiyaç içerisinde kıvranan insanlara ulaşmamız gerektiğini, bunun bizim üzerimizdeki en önemli vazife ve sorumluluklardan biri olduğunu ifade ediyoruz. Ve bu anlayışla, bu şuurla, bu hassasiyetle, bu şefkatle iman hizmetlerimize inşallah devam edelim diyoruz.